Laboratuvarımızda araştırma faaliyetlerimizde inovasyona, yeni teknolojiler geliştirmeye çok önem veriyoruz. Akademik hayatın en önemli çıktılarından bir tanesi tabii ki yayınlar. Bu yayınlarımızı da yüksek etkisi olan dergilerde yapmaya çalışıyoruz. Bu sayede atıflar alıyoruz. Fakat bunun yanı sıra patente de çok önem veriyoruz. Yaklaşık 25 tane patent alındı bu laboratuvarda yapılan çalışmalarla. Bunlardan gurur verici bir başarımız da bunlardan 17 tanesinde yaptığımız patent başvuruların lisans öğrencilerimiz, yüksek lisans doktor öğrencilerimizin ismi buluş sahibi olarak, mucit olarak geçiyor. Bunlar da 5 tane ayrı firmaya lisanslandı. Endüstrinin ilgi gösterdiği önemli patentler olduğunu düşünüyoruz. Ve ticarileştirme faaliyetleri başladı bunların hemen hemen tamamı ile ilgili. Burası Optik MEMS Laboratuvarı. Bunun gibi araştırma laboratuvarlarımızın kapılarını tüm öğrencilerimize ardına kadar açıyoruz. Yani lisans öğrencisi sadece derslere girip çıkmıyor veya sadece dersler kapsamındaki laboratuvarlarla kalmıyor. İsteyen öğrenciler, meraklı öğrencilerimiz gelip daha bazıları hazırlık sınıfından, işte genelde de ikinci sınıftan, üçüncü sınıftan itibaren araştırma laboratuvarında birebir yüksek lisans doktor öğrencilerle, doktoralı araştırmacılarla birlikte çalışıp araştırma faaliyetlerine katılıyorlar. Aslında üniversiteye gelmeden önce de bazı öğrencilerimize sunulan fırsatlar var. Örneğin lise öğrencileri için özel bir program var. İkinci, üçüncü sınıftan itibaren sanıyorum. Yazın gelip 3-4 hafta, bazıları 6 hafta laboratuvarda çalışma olanağı verebiliyoruz.